Taş motorumuz patlamalı bir şekilde çalışıyordu. Tamirini yapalım. Öncelikle taş motorumuzu açıyoruz. Önce kömürlerimizi söküyoruz. Kömürlerimizi aldıktan sonra rotoru çıkartıyoruz yerinden. Evet, rotorumuzu çıkarttık. Rotorumuzun kolektöründe yanıklar gördük. Şu kısımlarda kolektörün bazı yerlerinde yanıklar gördük. Bu sebepten dolayı taş motorumuz çalışmadı. Kolektörümüzün, rotorumuzun yani endüvinin yedeğini sipariş ettik. İnternetten gördüğünüz gibi endüvinin yedeği geldi. Gördüğünüz gibi alıp ölçü kontrolü yapacağız. İnşallah uyumludur. Endüvinin linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdi bunu sardırmaya kalkışsak çok para isteyecekler. Onun için yenisi daha uygun. üç yüz elli dört yüz elli civarında. Gördüğünüz gibi kolektörümüz geldi. Şurada hafif bir darbe almış ama inşallah bir şey olmaz. Çarpmış burası. Şimdi burada kargodan kaynaklanmış olabilir. Gördüğünüz gibi endüvimiz geldi. Ölçülerini kontrol edip transfer yapacağız. Rulmanını buraya takacağız. Dişliyi buraya takacağız. Sonra çalıştırmayı deneyeceğiz. İnşallah çalışır. on anahtar.
Somunumuzu açtık. Gördüğünüz gibi dişlimiz çıktı. Ön kapağımızı alıyoruz. Ön kapağımızı aldık. Ön kapağımızı buraya yenisine transfer ediyoruz. Dişlimizi takıyoruz. Somunumuzu takıyoruz. Burayı yine aynı şekilde sıkıyoruz. Şimdi arka rulmanları transfer edeceğiz. Arka rulmanımızı. Rulmanımızı çıkarttık. Tekrar yerine takıyoruz. Aynı şekilde gördüğünüz gibi. Endüvi, rulman ve dişlilerini eskisinden söküp yenisine taktık. Şimdi rotorumuzu yerine bağlıyoruz. Rotorumuzu bağlayıp test edeceğiz. Şimdi kömürlerimizi takacağız. Buraya güzel çek.
Kömürlerimizi taktık. Şimdi kapağımızı takıp test yapacağız. İnşallah çalışır. Evet. Fişimizi takıyoruz. Test ediyoruz. İnşallah çalışır. Oo, çok güzel çalıştı. Vallahi çalıştı. Evet, gördüğünüz gibi kollektörümüz yanmıştı. Çok patırtılı ses geliyordu. Sanki kömürü bitmiş gibi. Şurada kollektörde gördüğünüz gibi kopuk sargı telleri, bobin telleri vardı. Şuradaki birkaç tanesi de yanmıştı. Bunu tamir etmek çok zor. Şu yapışkanlı malzemeleri çıkartmak çok zor. Bobinajcıya gittim. bin liraya sarımını yapıp teslim ederim dedi. Yeni rotorun üç katı fiyatını istedi. İnternetten baktım, üç yüz elli dört yüz T L idi. Sipariş ettim. Aynı ölçüde gördüğünüz gibi değiştirdim. Rulmanlarını ve dişlisini transfer ettim. Gördüğünüz gibi çalıştı. Evet. Siz de bunu aynı şekilde yapabilirsiniz.
Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder. İyi günler dileriz efendim.